La gol olmuş, la gol olmuş, la gol olmuş amına koyayım. Ha maçı mı vereyim diyor. He la. Ben de diyorum ki ne diyor? Ya yok siz izlemeyin zaten. Aynen Rukiye'yi de Rukiye dedim ama artık idare et. Vitor Rukiye kardeşim. Bundan sonra Barcelona maçlarında ben öyle bas. La gol olmuş, la gol olmuş la. Ananı avradını. 700 lira geldi la. Abav. Bundan sonra gidiyorum kanka. Haydi offside'e dikkat. Ana. <laughs> Bir daha. Onlar gibi olamadığım için utanıyorum. Çok garip profiller gerçekten. Dün yaptıklarını nasıl unutuyorlar? Burhan abiyle Bundesliga programına da hoş geldiniz. Burhan abi yayında olduğunu da farkında değil şu an. Burayı klip al. Burayı klip al. Burayı klip alın. Klip alın klip.
Murray, he's checked in for Fultz.
Aşkitom. Abo aşkito. Aşkito pembi kellam ha. Tamam şimdi okuyabildim. Eyvallah abim, tamamdır. Aha. Aha. Canlı yayında koltuğu kırıldı. Aman Allah'ım. Oğlum koltuğum kırıldı la. Tövbe ya Rabbim tövbe. Birader önüne bak. İyi misin? Bir deneyim yani. Aynen öyle diyorum ve Adana Demir Galatasaray spor maçı. Bu arada isim vermeden söyleyeceğim. Bakın. Şöyle yaklaşayım. Birader. Oradan bakınca kahveci mi gibi görünüyorum la ben? Böyle. Ama böyle değil mi? Ağzı açıyorum. Yandan da şunu gördün mü ne yaparsın? Bak. Ağzı açmışım. Odaklanmışsınız. Birden böyle. ASMR ne lan?
Like that, very much in his repertoire.
Kanka bir kere şöyle bir şey yapayım mı? Yani bu yaptığın orospu çocukluğu. Piç. Geber.
Well, that is how to play advantage.
Sinirlendim, affedersiniz. Biraz kaba bir insan oldum. Bir dakika bana.
And in terms of added time, a minimum of 1 minute.
Hemen normale döneyim. Adamı gökkuşağı hareketiyle geçmişim, önümü engelliyor la.
Heh,
Enes'ten bir soru gelmiş. Sağcı mısın solcu mu?
aynen öyle. La kırmızı yanıyor.
Kardeşim o nasıl bir soru ya? Hayır şöyle söyleyeyim yani hani oportunist olup orta yolcuyum falan demeyeceğim. Şu an duramıyorum bir saniye. Buraların bir anasını Ananı Olur böyle şeyler. Hop hop.
Oğlum lan ne yaptın?
Kanka durmadı. Enes burayı sağa sola yıktırdın kardeşim bize.
Kardeşim.
Allah. Kadir o yanımdaki tır sen misin lan?
Yok bot. Bana geri geri sürüyor. Manyağa bak lan.
Evet. Lan ne yap?
Oğlum lan.
<laughs> Ananı
Lan adam uçuyor.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Affedersin. Batuhan amına koydu. Bakacağız artık ya.
Yağız abim bile gerisindeyim.
Ananı avradını. La kardeşim sen şeridine gittin. La ne yapıyorsun ya? Anasını la. La ne yaptın oğlum?
Kaza mı yaptın?
Kaza mı ya? Anasını anasını. Bugün böyle kapatıyoruz. Böyle bana böyle bakarken gideceğiz bak böyle.